Ali ve Zeynep adında iki kardeş ormanda keşif yapmaya karar verdiler. Ormanın derinliklerine doğru ilerledikçe ağaçlar birbirine daha yakın olmaya, gölgeler daha karanlık hale gelmeye başladı. Rüzgar ağaçların arasında hüzünlü bir şekilde uğuldayarak geçiyordu. Birden Zeynep yere bir şeyin düştüğünü fark etti. Dikkatlice bakınca eski bir harita buldular. Harita, ormanın en karanlık köşesine, terk edilmiş bir malikaneye giden yolu gösteriyordu. Kardeşler, meraklarına yenik düşüp o yöne gitmeye karar verdiler. Malikane yaklaştıkça ormanın sessizliği korkutucu bir hale geldi. Ağaçlar sanki üzerlerine bir gölge düşmüş gibi kararmıştı. Tam malikanenin önüne geldiklerinde kapı aniden açıldı ve içeri giren bir soğuk hava dalgası onları sarstı. İçeri girdiklerinde duvarlar eski, tozlu ve kararmıştı. Etrafa bakarken Zeynep aniden bir ses duydu. "Beni bulamazsınız." Ali korkuyla Zeynep'in yanına koştu. Ses odanın derinliklerinden geliyordu. Kardeşler sesin geldiği yere doğru ilerlerken birden ışıklar sönmeye başladı. Gözleri karanlıkta hiçbir şey göremezken bir figür onlara doğru yaklaşıyordu. Bu figür eski bir kadının hayaletiydi ve gözleri derin boşluklarla doluydu. Korkudan ne yapacaklarını bilemediler. Birden kapı çarparak kapandı ve her şey karanlık oldu. Sabah olduğunda kardeşler ormandan çıkmıştı ama ellerindeki harita yok olmuştu. Birçok kişi o malikaneyi bir daha göremedi.